Hey baba. Babacığım, bugün Jennifer'gil'de kalabilir miyim? Çünkü yarın çok ama çok önemli bir sınavımız var ve bütün gece bu sınava çalışmak zorundayız. Sadece bu gecelik babacık, lütfen ama lütfen. Tabii ki kalabilirsin kızım ama oraya gittiğinde muhakkak beni telefondan ara, haber ver, tamam mı? Tamam babacığım, çok ama çok teşekkür ederim. <laughs>
Babacığım. Oo! Babacığım, ben bugün Sıla'gil'de kalabilir miyim ya? Lütfen, ne olur ne olur. Bak sadece bu seferlik ya. Kalayım mı?
Kızım akşam akşam ne Sıla'gil'e gitmek nereden çıktı şimdi ya? Ne güzel oturuyoruz evde. Ne yapacaksın gidip? Oturalım hadi evde.
Ya babacığım, bütün gün evdeyiz zaten ya. Ev okul ev okul. Sıla'gil'e gideyim kalayım ya. Hem ne yapacağız, bütün gün Roblox oynayacağız. Yarın da cumartesi ya. Babacığım, tatil hem.
Hayır efendim, gidemezsin hiçbir yere. Oturdur oturduğun yerde. Hem dersin mersin yok mu senin? Hadi git ders yap. Dersine çalış biraz.
Ya of ya. Neyse ya. Babam uyuyunca ben de gizlice giderim. <laughs>